Engel Yok Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu haftaki gezi durağımız Kapadokya'ya. Çünkü
on gün önce vermiş olduğumuz siparişi ne, henüz almak için yola çıkıyoruz. on gün sonra hazırlığımızı yaptık. Nevşehir, Kapadokya'ya doğru yolculuğumuz başlamak üzere.
Şöyle.
Yol erzağımızı aldık.
Her şeyimiz tam.
Son bir kontrollerimizi yaptık. Plakamızı unutmuşuk. Gezer evimizin onu almak için tekrar evimize geldik. Nasip olursa şu an yola çıkacağız.
Şimdi almaya da gideceğiz inşallah.
evet.
Seyirde kalmaya devam edin.
Evet. Şimdi yolda birkaç anımızı daha paylaşacağız. Sonrasında inşallah karavanımızda yayına devam edeceğiz.
on numara olacak, on numara.
İyi seyirler. Takipte kalın. Beğenip abone olmayı da unutmayın.
Evet. Yola çıktık şu anda.
Otobana girdik. Şu an Nevşehir Kapadokya'ya doğru Ankara, Ankara'dan sonra Niğde devam edeceğiz. Nevşehir'de.
Ve bizim ekip uyandı. Hala direksiyonumuzda annem var. Şu an Tuz Gölü e, dinlenme tesislerinin oralardayız.
Tek tek araba geçiyor. Evet, nihayet kaç saatte? beş saatte geldik. beş yüz yirmi altı kilometre. yirmi dokuz kilometre yolumuz kaldı.
Yiğit Yusuf'un da şeker yükseliyor diyor. Nevşehir tabelası.
Kaza, kaza almış herhalde. Yok, lastik patlamış, yok.
Geldik bak.
Yol yardım.
Ve şimdi aynen otobandan çıkıyoruz.
Otobandan çıkıyoruz.
Nevşehir'e gidiyoruz.
Şu an e, karavanı alacağımız yere iki dakikamız kaldı. Artık gelmiş bulunmaktayız.
Hayallerimize kavuşuyoruz.
Çok beklediğimiz gezen evimize kavuşmak üzereyiz.
Allah. Sonunda.
Bakalım kısmet. İnşallah gördüğümüz gibi çıkar. Temennimiz.
Yani.
Bakıp inceleyeceğiz.
Yan tarafta çiftlik yerimiz var. Borusunu epey yüksek tuttuk, yani istediğiniz yere kadar çıkartabilirsiniz.
Tamam.
Örnek veriyorum, şuraya kadar falan da geliyor.
Tamam. Tamam.
Yani tabii mümkün
Oraya daha iyi olur.
Uzun olur.
Küçük masayla ufak daha iyi.
olduğu kadar aynen. Yani bir şey yapacak olursunuz ne dersiniz? Oldu istediğiniz gibi hareket edin.
Yani kızartmalar için zaten
Aynen aynen doğru. Direkt olarak çekiyorum. Burada kütüğün ocağı.
Tamam.
Burada şu ayakları indirme kaldırma aparatını şöyle göstereyim.
Tamam. Kaldırıyorum. Tamam.
Şöyle takarsın. Ben de elektrikli. Elektrikli olduğu için fazla sıkmış.
Ee,
Böyle indiriyorsunuz, böyle kaldırıyorsunuz.
Tamam.
duş duş nerede abi?
Düş düş hemen orada sağ tarafta.
Önce.
Bu sizin tentenizin tentenizin kaldırıcı.
Ha. Tamam.
Tenteyi de bir ufaktan bir göstereyim. Rüzgar var, çok fazla açmadan.
bu akşam burada kalacağız.
Tamam.
Baba.
Efendim?
Bu akşam
Tamam.
Şey yapıyor.
burada kalabalık mı kalacağız?
İnmedi galiba. Kapı var galiba.
Şimdi kapıyı iç taraftan çekin. Hanımefendi hafif şöyle çeker misiniz? Şöyle biraz açayım biraz. Açtınız ya. Ondan sonra bunu da hizalayacaksınız.
Uz uzatacağız.
Biraz yukarıya. Aynen. Bu yanlardan da sıkacaksınız. Biraz yukarı kaldırın. Sıkın, hizaya getirin.
Değil mi?
Aynı. Rüzgar olduğu için ben sadece göstermek için söylüyorum.
Tamam. Tamam.
Bu hemen hemen buralara kadar geliyor zaten.
Tamam.
Ama rüzgar olduğu için bunu tak diye hareket edemiyoruz.
Aynen ya.
Tamam.
Şu anda kapatıyorum. Şimdi de topluyorum.
Kısa
Güzelse yorumları yazmayı unutmayın.
Frenli sistemdir. El freni gibi arabadaki takarsınız ve indirirsiniz.
Evet. O iniyor, bu kalkıyor.
Şu anda da fren sıkışık durumda. Bu tarafa gelirsiniz. iki yüz yirmiyi direkt verdiğinizde bir yere açık kapatmanıza gerek yok.
Evet. Ha.
Akıllı sistemdir. Direkt akıllı şarj eder.
Direkt kendi şey yapıyor. Tamam.
Bu sizin direkt olarak içki taraftan havalandırmanızda. Bunların Dyson'ları yeni çıktığı için bunu sonra tinerle şuraları Dyson çekilmiştir.
Silin, tamam.
Master silikon çekilmez. Direkt sizin suyunuzu doldurma yeriniz.
Tamam.
Kilitli sistemdir. Anahtarı zaten öteki tarafta göreceksiniz.
Tamam.
Bu camınız. Bu da çamaşır askılığınız.
Askılı
Bu şekilde. Stop lambalarınız. Bunların da Dyson'ları yeni. Onun için bir bekleyin.
Tamam. Tamam.
Sadece şurada bir vidası var. Bunu sonra kuruduktan sonra bir gün sonra falan sökersiniz. Burada sadece bir vida var.
Ha, şey yapmasın.
Terazilemek için.
İkisinin şey.
Sadece terazilemek için.
Ha.
Onun için başka bir şey yok. Kapıyı direkt kapattığımızda şu şekilde kapatıyoruz.
Tamam, onları
Bunun burada demiri var zaten. Tık diye takıyorsunuz.
tamam açılmaz.
Ondan sonra kalıyor.
Ha, kaldırıp onları çıkarı açılıyor.
Ondan sonra böyle çekiyorsunuz.
Tamam.
Bu tarafta gelirsiniz. İki tane kilit var. Birisi şöyle yaparsınız. Biri şöyle yaparsınız. Daha bu damak gelmez.
Açma.
Şöyle yaptığınızda açılır.
Tamam.
İkinci kilit ise şu.
O tamamen
Burada da bu ortada bak geçtiğini görürsünüz. Gördünüz mü?
tamam tamam tamam.
Bu şekilde şunu da aynı aynı.
Aynı kilitten mi yapıyor? Aynı. Ha.
Bundan üç tane anahtarınız var.
Tamam.
Bu sizin buranın anahtarı. Direkt kapatayım. Komple yeni ya, azıcık ezilmesi lazım.
Ha tamam. Tamam. Tamam o onu.
Bu oranın anahtarı.
Tamam.
Demir olan direkt olarak arka tarafın suyun anahtarı.
Tamam.
Bunlar ve şunlar da direkt şeyin anahtarı.
Kapıların anahtarı.
Ayağınıza geldi mi sıcaklığı? Tamam, azıcık bir gelsin de o içinde, içindeki e, borunun şeyini yaktı.
Ha, koku yaparmış. O koku yapsın. İç aydınlatmaları, ledleri.
Hemen göstereceğim. Geleceğim.
Elif çek sen kızım. Yerlere.
Cam mı açsak?
<laughs> Olabilir.
Cam mı açsak?
Sıcak oldu.
Şu, şu camları bir açabilirsek.
Abi.
Yakışıklı sana göstereyim bak şimdi. Bu camlar şu anda tamamıyla basıyor. Görüyor musun?
Okey.
Şimdi bunları sen şu şekilde yaparsan,
Tamamdır.
ortada yaparsan normal direkt açıyorsun ya.
Açıldı.
Ortada direkt normal yaparsan tam basmaz. Yazın böyle kullanabilirsin.
Ha.
Ama ben de Karadenizli olduğum için bir anda sağanak mağanak olduğunda buralardan su sızdırır. Eğer gitmeyecekseniz kısa süreli buralarda tabii ki böyle yapabilirsin. Ama karavanın yanından ayrılacaksan oranın koşulları için söylüyorum. Şöyle bastırırsın, bak tam bastı. Tam bastıktan sonra kesinlikle sızma mızma hiçbir şey olmaz.
Tamamdır.
Bunu da şu anda açalım da şu bebek su aç çalışsın.
Teşekkür ederiz.
Akşama çünkü baş ağrısı yapmasın size.
Ha, tamamdır.
Bebek çalışıyor. Heh, aydınlatma. L E D aydınlatmanın hepsi burada.
Ha, tamam.
Üst aydınlatma, yan aydınlatma, alt taban aydınlatma. Üçü de burada.
Tamam.
Bunu buradan. Arka aydınlatmayı zaten gördük.
Ha.
Şurada sadece su şeyiniz var.
Evet. Ha.
Şu su.
Hı.
Ha.
Su olduğunda suyunuzun şeyi bu.
Tamam. Tamam.
Diğer aydınlatmalarınız da zaten bunlar.
Tamam. Tamam.
Diğer e, şuralardan da görürsünüz. Onları da açayım da hepsini tam olarak görün.
Tamam.
Banyo aydınlatması, dış aydınlatma ve buranın aydınlatması.
Ha.
Sadece şu su.
Tamam.
Bu suyu e, direkt olarak içinde su yoksa çalıştırmayın.
Çalıştım.
Ya da böyle açık bırakıp çok uzun süre kalmayın.
Tutmayın.
Şu anda mesela bastı suyunu, durdu.
Ha. Dur.
Şöyle açarsanız çalışır.
Ha, şu an su var değil mi depoda?
Evet, sıcak su, soğuk su şeklinde ikisinde de su var.
Tamam. Tamam. Tamam.
İkisinde de yapabilirsiniz.
Neresi çıkartıyor?
Şöyle yaparsanız kapatır.
Tamam.
Pompa var ya, pompa olduğu için ve büyük pompa olduğu için.
Tamam.
Normalde dört litrelik pompa yok. Bunlarda altı litrelik pompa takıyoruz.
Tamam.
Çünkü altı litrenin altında olduğu zaman şofben tazyik az olduğu için buzlanma hatası verir.
Tamam.
Kışın mutlaka içindeki suyu çıkartmayı unutmayın.
Onu, onu.
Aşağıdaki şey var ya, kelepçeleri var direkt.
Tamam.
Oradan direkt boşaltın, içindeki suyu yakar. Sakarya için yeterli bu.
Şok var.
Şofbenin altındaki iki tane şey var.
Ha bakayım ben.
Onları direkt olarak alırsınız.
Sen in bakayım.
Şunun altında iki tane var ya. Şunlar.
Ha, tamam rekordan söküyor.
Şunları sökersiniz. Aynen.
Tamam suyu boşaltacağız tamam.
Bunu sökün. Buna taksanız dahi yeterli.
Tamam.
Yani devir daimi bu şekilde yapsanız dahi yeterli.
Tamam.
Başka bir şey yapmanıza gerek yok.
Tamam. Donmasın diye.
Aynen.
Tamam.
Tuvaletiniz şu şekilde. Yan taraftan iki tane kelepçesi var.
Evet. Evet.
Şu şekilde tıkırt diye yukarı çıkıyor. Yanlış tuttum şöyle çekeyim. Göstereyim. Şöyle.
Böyle açarsınız, aşağıya boşaltırsınız.
Boşaltın. Tamam. Tamam.
Ondan sonra tekrardan takarsınız.
Hı.
Bunu sonra göstereyim ben yandan.
Tamam.
Şu anda direkt olarak pompalıdır. İçine ben pilini de koyuyorum. Hatta hatta pilini koyup şey yapalım.
Ha, pilli o.
Sizde olup olmaması için.
Hı.
Tırnağınız var mı? Açabiliyor musunuz bunu?
Ben de burada sanırım.
Bakalım, bilmiyorum.
Heh, açtım açtım açtım.
Açsın.
Küçük bir motor vardır.
Tamam.
İçine suyunuzu koyarsınız.
Tamam.
Taharet yerinden direkt olarak şeyiniz gelir.
Tamam.
Şunu sadece bir alın.
Tamam.
Şöyle.
Aynen.
Duydunuz mu?
Hmm.
Tamam.
Bu sistem bu yani.
Tamam.
Basit bir sistem vardır.
Pilinin orada hani uzun zaman yatacaksa çıkartalım mı?
Siz bilirsiniz yatacak yatmayacak, siz bilirsiniz.
Ya mesela karavan uzun zamanlı duruyor evin önünde.
Altı üstü dokuz volt. Bir tane daha alın.
Tamam. Ya zarar vermez değil mi?
Dursun.
Takılı olup olmaması.
Yok yok, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tamam. Tamam.
Hani e, ne olur ne olmaz biter diye bir tane dokuz voltluk şey alın.
Tamam. Tamam. Olur.
O şekilde hallolur.
Hı. Tamam. Suyunu buradan dolduruyoruz.
Suyunu aynı buradan dolduruyorsunuz.
Tamam. Tamam.
En son dediğinizde çıkardığınızda da bu şekilde zaten ikiye bölünüyor.
Tamam.
Buradan çıkartırsınız, tak diye atarsınız.
Ayrıldı. Bu, bu mu çıkıyor?
Ne?
E, boşaltırken bu dönüyor mu?
Tabii tabii bu tabii dönüyor dönüyor şu şekilde.
Ha, dönüyor. Tamam. Oradan boşaltılıyor.
Bu şekilde dönüyor.
Tamam.
Bunların zaten kızakları var şöyle.
Tamam. Biraz daha.
Tamam, ben de şöyle. Şöyle.
O oturmadı galiba. Öteki oturmadı.
İkisi de oturmadı şu anda.
Yukarıda duruyor sanki de. Değil mi?
Şey yapıyor ya, esniyor ondan kaynaklı.
Hı.
Heh. Şöyle. Bu bu şekilde.
Evet. Tamam.
Başka masanız, yan masanızı göstereyim. Direkt içeri girer, yukarı çıkar, aşağı iner.
Sadece bu muydu hidrofor?
Evet, hidrofor.
Tamam.
Onu ufak bir işaret yapabilirsiniz, boyayabilirsiniz.
Hadi ona bir şey koyalım. Aha.
Ben size verebilirim etiket, onu da yapabilirim.
Ha, olabilir. Olabilir.
Veren arkadaş, bu iki yüz yirmisinin invertörü bin wattlıktır.
Evet.
bin watt'a kadar taktığınız her şey çalıştırılır.
Bir watt.
bin watt'ın üzerinde örnek verin bir saç kurutma makinesi takarsınız. iki bin iki bin beş yüz watt.
Evet.
Onlar da kapanır, uyarı verir ve çalıştırmaz.
Çalışılmaz.
Yani bin watt'a kadar küçük çay, kahve makineniz falan hepsini çalıştırır. Herhangi bir probleminiz yok. Bu sizin e, çanta tipi Webestonuz. Bu Webestonuz içine mazot da zaten çalışır. Mazotunuzu koyarsınız. dört litre mazot alır.
Evet. Evet.
Ondan sonra çalışmaya başlar zaten.
Ne kadar gece açtığınıza göre, hangi koşullarda açacağınıza göre de değişir.
Hmm.
Mazotu yakma olayı.
Evet.
Şimdi örnek veriyorum, e, burası için söylüyorum. Bir Erciyes'e giderseniz eksi onda açarsınız.
Evet.
Tabii ki fazla tüketim olacaktır.
Yani.
Ama şu anda mesela çok fazla bir soğuk yok.
Evet.
Akşamleyin örnek veriyorum açarsanız çok daha az tüketim olacaktır.
Hı. Evet.
Bu sizin televizyonunuz, uydu alıcılı zaten direkt olarak.
Sezer'le biz buna baktık.
Evet.
Burada sizin güneş panel sisteminiz var. Buraya girince biraz daha görebilirsiniz.
Ha.
Şu anda full olduğunu gösteriyor. on üç nokta beş. Bu güneş direkt olarak gittiğinde bu on iki dokuzlara falan inen normaldir.
Sen çık ondan.
Şu anda güneş panelinden de destekliyor ya.
Evet.
Onun için voltajı daha fazla gösterecektir.
Evet.
Bu hemen yandaki Webasto'nuz. Webasto'nuzu açarsınız.
Bak kızım
Ha, sen tamam
Zaten
öyle baksana oraya
şöyle
açma, aç,
gizli.
tamam. Şey yapmayayım dedim.
açma kapatma düğmesi var. Direkt olarak açar zaten kendini.
Tamam.
Kapatırken de şöyle sadece basarsınız.
Ha.
Bu şekilde kapatır. Bunun akıllı sistemdir. Bunun programı falan da var zaten.
Tamam.
Programını ben Sezer Bey'e atarım. Onu yükler. Telefonunuza uygulamasından hem uzaktan kumandalı hem kontrollü hem telefon kumandalıdır.
Tamam.
Televizyonunuzu direkt olarak takarsınız. Akıllı uydu alıcı sistemi vardır. Telefonunuzdan, internetinden yararlanarak istediğiniz gibi görüntü alırsınız.
Hı.
Ama örnek veriyorum Sakarya'da köye gittiniz. Kalacaksınız on beş yirmi gün.
Evet.
Çanak anten de takabiliyorsunuz.
Evet.
İki özellikli.
Hı.
Ufak çanaklar var. Tencere kapağı büyüklüğünde.
Tamam. Tamam.
Onlardan takarsanız o şekilde de görüntü alabilirsiniz.
Tamam.
Webastonuz birazdan çalışır. Şu anda açtım.
Tamam.
İki tane akünüz, inversör sistemimiz, sigorta kutunuz diyor orada.
Tamam. Evet.
Bu kumaşlar zaten direkt leke tutmaz kumaştır.
Evet.
Herhangi bir şekilde siz dökmezsiniz ama beyefendiler ya da hanımefendiler, küçükler dökerse diye çıkartırsınız, yıkarsınız, ondan sonra tekrardan devam edersiniz.
Evet. Tamam. Ha, yıkanma özelliği. Tamam.
Buzdolabımız Winstor'dur. Vestel garantili buzdolaptır bizim her ürünümüz.
Tamam.
Elinize bakabilirsiniz. Şu anda çalıştığını görebilirsiniz, soğukluğunu.
Hı, evet.
Yolda açıldı etti eyledi derdi olmaz, kilitlidir. Şöyle basarsınız, şöyle açabilirsiniz. Ondan sonra da çıkırt diye direkt olarak girer.
Tamam. Tamam. Güzel.
Sinyal yok der. Biraz sonra telefonunuzda tanıtırız.
Hı.
Hanginizin internetten yararlanacaksa oradan direkt olarak görüntü alırsınız.
Tamam. Tamam.
YouTube'a falan girebilirsiniz. Telefonunuzu yansıtabilirsiniz gibi özellikleriniz
Tamam.
Bayağı iyi ya.
var. Bütün boru sistemi döşenmiştir. Dış e, ocağınız var, şofbeniniz var, bu ocağınız var.
Ocağımız. Tamam.
Hepsinin ön tarafında tüplük yeri var.
Tamam.
Oradan direkt olarak tüp gelir.
Tamam. Tamam. Depolama alanı var mı altlarında bunların?
Tabii bu boş. Burası ama yüz litre su tankı var.
Ha tamam. Bunda boş.
Hı. Bu yanlar, karşı taraflar komple boş.
Tamam. Sorunumuz var.
Yani araba gibi düşünün, ömrünüzde.
Şimdi misal bu duracak, devamlı enerji üretiyor değil mi? Enerji sağlıyor.
Tabii sürekli.
Branda olursa kesecek mi?
Yine, yine üretir. Bu normal kapalı havadan bile elektrik üretebilen bir sistem var.
Ha tabii. Ha tamam.
Lexon sistemi o şekilde son teknoloji.
Tamam. Tamam.
Ee, üretir, bir sıkıntınız olmaz.
Tamam.
Ama haliyle öteki türlü güneşi gördüğünde yüzde yüz kapasiteyle çalışırken o şekilde yüzde yirmi yirmi çalışır.
Ha. Olsa sıkıntı. En azından panel tozlanması, camı şey olması görüntü.
He, tozlanmaz, o, o şekilde olmaz, aynen.
Ha, tamam.
Ee, birkaç tane müşterim vardı.
İyi.
Buna dörde e, kaça?
Evet. Beşe Beşe beş, var var, hazır var onlar zaten.
beşe üç şeklinde bram yaptı, brand yaptılar. Şöyle ufak ufak şey yaptı, arkaları yaptı.
Yani halkalar da var, hazır var bizim orada.
Direkt olarak tık diye.
Fındıkçı yazıyor, bizim oralarda hazır bulunuyor onlar.
Heh, heh. Biz de fındıkçıyız.
Delikleri falan açıyor. Evet. Bizde yok gerçi de öyle hazır. Tamam.
Aynısı bizde de yok.
Evet.
Osuruk böceği geldi misin oraya da? Sizde de çok var.
Var var, olmaz mı? Başımızın belası.
Bir kurtulamam. Bu sene ama bunu görmedim.
Evet. Eyvah, nasıl alacağız onu?
Bir dakika.
Ama tuttuğunu da gördüm.
Evet.
Yani biz universal standart bağlıyoruz. Bu sizin direkt olarak bizim şasiciden aldığımız O bir belgeniz.
Tamam.
Bu sizin şasi numaranız.
Tamam. Tamam.
Ama şuradaki numarayı kopyalıyorlar ve aynısını çıkartıyorlar. on yıl sonra siz gittiğinizde bir bakıyorsunuz ki numaranız çalınmış.
Tamam. Müsait değil. Bir tane daha var. Evet.
Onun için siz bunu tekrar almak zorunda kalıyorsunuz. Onun için bunu vidalamayın. Biz de vidalamıyoruz.
Tamam.
Onun için bunu burada bakıyoruz. Bu sizin O bir belgeniz.
Tamam. Tamam.
Şurada da yazıyor zaten.
Tamam. Tamam.
Ben direkt sizin adınıza kaşemizi basıp
Tamam. Tamam.
altına da bilgilerini yazacağım şimdi. Buyurun.
Tamam.
Ay Allah. Kaç tane kaç ezileceğim.
Alt kilit. İlk yaparsınız.
Gel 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 gel.
Bunu da şu ortadaki
Biraz daha kır baba.
oradan kilitliyorsunuz.
Öyle gel öyle. Heh, gel öyle dur.
Tamam, yavaş.
Tamam.
Allah, o tarafta mıymış?
Buyurun.
Aa.
Çıkırt diye oturdu. Çıkırt sesi gelmedi ama oturdu. Heh, şimdi oturdu.
Oturdu mu?
Bu topuz biraz daha hani kafası yağlarsanız iyi olur.
Tamam.
Şu anda gördüğünüz gibi X oturmadı anlamına geliyor. Artı da oturdu anlamına geliyor.
Tamam.
Kaldırırken de şu şekilde basarsınız.
Evet.
Mandalı var ya.
Mandal var. Tamam, onu basacağız.
Mandalla heh, şöyle kaldırırsınız.
Tamam. Tamam.
Ağır değildir.
Evet.
Ama belinizi zorlamayın yine de.
Tamam.
Ama mutlaka sökün.
Tamam.
Çünkü lastiklerini zıplaya zıplaya komplesini yersiniz.
Tamam. Tamam.
Yoldan çıkmanıza kadar neden olabilir.
Tamam.
İyi sıkmanız gerekiyor, bilginiz olsun.
Tamam. Ha, öyle komple çıkıyor.
Aynen.
Bagaj alt gitti.
Bunun ikisini de aynı, şunu da.
Pulumuz düştü.
Heh, onu da alın.
Tamam. Tamam.
İçine koy buradan.
Heh, orada gezmesin ya.
Kapatacağız camı zaten.
YouTube olaylarını hiç beceremedim.
Kızın kanalı var da burada paylaşacağız.
Çok niyetlendim de olmadı.
Editleri falan güzel yapıyor.
O edit gözümü korkutuyor benim. O edit olayı.
Bir sağ sinyal, sol sinyal yapar mısınız? Sağ sinyal. Tamam. Sol sinyal. Süper. Hepsi çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Ama bir daha versene. Nasıl çalışıyor? Ben onu anlamadım ya.
Ya yok yok, seni götüremeyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.